Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz yetmiş üçüncü bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat sisteminde O A B C ve O D E F dikdörtgenlerin alanları birbirine eşittir. Buna göre D üç doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi D bir doğrusu ile D iki doğrusuna baktığınızda bunlar orijinden geçen doğrular. Aynı şekilde D üç de orijinden geçen bir doğru. Şimdi D bir doğrusunun eğimini bulursanız, e, burada y'yi yalnız bıraktığınızda x'in katsayısı eğimi verecek ya da eksi a bölü b formülüyle eğimi bulduğunuzda gördüğünüz gibi birinci doğrunun eğimi üç bölü beş gelmiş oluyor. Aynı şekilde ikinci doğrunun eğimi de eksi a bölü b formülünden ya da y'yi yalnız bıraktığınızda eğim buradan gördüğünüz gibi on beş bölü dört olarak gelmiş oluyor. Şimdi ben burada eğimlere göre değerler verip alanları hesaplayıp, e, D üç doğrusunun eğimini bulmaya çalışacağım. Zaten eğimini bulduğumda denklemi de zaten ortaya çıkmış olur. Şimdi burada D bir doğrusunun eğimi üç bölü beş olduğuna göre, e, buna uygun değer verirseniz gördüğünüz gibi şuradaki uzunluğa üç K dediğinizde gördüğünüz gibi buradaki O A uzunluğu beş K olması gerekiyor. üç çarpı beşten, e, O A B C dikdörtgenin alanı ile O D F'nin alanı eşit dediği için buradan O A, O A B C'nin alanını hesaplarsanız O A B C dikdörtgeninin alanını hesapladığınızda üç K çarpı beş K'dan gördüğünüz gibi on beş K kare buranın alanı geliyor. Daha sonra dikkat ederseniz ikinci doğrunun eğimi de, e, on beş bölü dört olduğuna göre dikey uzunluğu on beş, yatay uzunluğu da burada buradaki açının tanjantından dolayı, e, on beş bölü dört olmalı. O zaman ben şuradaki, e, yatay uzunluğa, yani şuraya örneğin dört M desem, aynı şekilde dikey uzunluğa da gördüğünüz gibi on beş M demem gerekiyor eğimden dolayı. E, on beş bölü dört sağlaması için dört çarpı on beşten burası da altmış yapmış oluyor. Onu da şöyle yazalım. Yani alan, e, alan O D E F bu dikdörtgenin alanı da gördüğünüz gibi, e, dört çarpı on beşten altmış m kare oluyor. Şimdi bunlar birbirine eşit olduğuna göre ben burada, e, K yerine mesela üç K yerine altı K, aynı şekilde beş K yerine de on K seçseydim ya da M olarak seçseydim, e, bu da ikisi birbirine eşit olacak. Yani biz şöyle söyleyelim. Burada üç K dediğimiz yere örneğin altı M deseydik, iki katını alsaydık. beş K dediğimiz yere de on M deseydik altı çarpı ondan bu da altmış M kare olurdu. Yani eşit olduğu için bu da altmış M kare eşit olduğuna göre K yerine aslında iki M değeri vermiş olduk. E bunları yazdıktan sonra zaten olay bitmiş oluyor. Bundan sonra değerleri düzgün bir şekilde yerleştirdiğinizde gördüğünüz gibi burada E, burası altı M ise şuradaki uzunluğumuz da altı M olması gerekiyor. Şu uzunluk altı M. Daha sonra, e, buradaki şu uzunluğumuz zaten gördüğünüz gibi yukarıda bulmuştuk dört M idi. E, burası da zaten on M olduğu için zaten buraya da gördüğünüz gibi altı M kalıyor. E, bize soruda D üç doğrusunun eğimi lazımdı. D üç doğrusunun eğimi de şuradaki dik üçgene göre bakarsanız altı bölü dörtten üç bölü ikiyi veriyor. Yani üçüncü doğrunun eğimi gördüğünüz gibi altı M bölü dört M'den Gördüğünüz gibi sadeleştiğinde üç bölü iki oranı sağlıyor. O zaman eğimi üç bölü iki olan orijinden geçen doğrunun denklemi y eşittir üç bölü iki x'tir. İçler dışlar yaptığınızda iki y eşittir üç x olmuş oluyor. Şıklara bakıp düzenlediğinizde D şıkkında bunu görüyorsunuz. iki y'yi de sağ tarafa aldığımda denklemin son hali üç x eksi iki y eşittir sıfır halini almış oluyor. O yüzden cevabımız D seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.